Başka hikayesi olan var mı?
Geçen ben İstanbul'a gitmiştim işte çok ani bir kararla. Gidince de biraz hazırlıksız gittim yani pek bir şey alamadım yanıma ve benim çok göçebe bir hayatım var yani birçok yerde eşyalarım falan olur. İstanbul'da da kışlık kıyafetlerim vardı işte. Gitmişken alayım dedim.
Tamam.
Aynen ama giderken o kadar aceleyle gitmişim ki yanıma valiz falan almamışım. Sonra valizi de uçağa binene kadar arkadaşım taşıdı. Bindim ben bu şekilde.
Arkadaşın kim?
Volkan.
Volkan mı?
<laughs> Evet.
Volkan sana arkadaşım dedi. Sevgilim demedi yani. Evet.
Yani neyse X kişisi işte. <laughs> Neyse ben indim geldim işte.
X kişisiyle beraber mi geldi?
Hayır, tek geldim. Valizi ama çok kısa bir süre görmüşüm. Bindim ben geldim işte ineceğim. En sonunda gidip valizi alacağım. Hani şeyden çıkıyor, banttan çıkıyor. Birçok tane valiz çıktı ve ben valizimin gelmediğini düşündüm. Çünkü valizi unutmuşum yani. Valizi tanımıyorum.
Umarım Volkan'ı da böyle düşünmüyorsundur yani. Birçok erkek vardı yani. Hangisi Volkan'dı unuttum.
Yani valizi tanımadım cidden. Unutmuşum valizi ve gittim ortalığı birbirine kattım. Hani nasıl, nasıl valizim gelmez? Valizim yok yani. Güvenlik görevlisine gitmişim. Adam da çok mütevazi yani yardımcı, yardımcı olmaya çalışıyor. Ben diyorum ki yani valizim yok. Nasıl olabilir böyle bir şey? İki tane valiz kalmış. Belki bu benim olabilir. Hala benim olmadığını <laughs> düşünüyorum. Bakınca içinden benim kıyafetlerim çıkmıştı. Utanmıştım biraz adama karşı.
Allah kahretsin seni. O güvenlik görevlisine şuradan bir şey söylesene. Yani o kadar zahmet ettirdin. Adam belki bak evinde ailesiyle, belki karısıyla, eşiyle, dostuyla problemi var. Ha, gelmiş burada düşünüyor lan diyor. iki bin üç yüz iki bin sekiz yüz lira para için yaptığımız işe bak lan diyor. Oradan bir tane kadın geliyor. Valizi orada olmasına bıdı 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 ötüyor. Sensin yani o.
Çok haklı. Evet.
Daha sevgilisinin bile kim olduğunu bilmeyen bir kadın yani bu.
Ve sevgilisine de gidip valiz arkada kalmış çıkmamış diye. <laughs>
Buradan güvenlikçi arkadaşa bir şey söyle. İşi rahatlasınlar. Seni tanıyordur o şu an.
Evet tanıyordur.
Söyle bakalım.
Evet üzgünüm gerçekten onu yorduğum için.
Ama olmadı. Ben ikna oldunuz mu?
Ama ne, ne diyeceğim?
Samimi olarak söyle. Sen sus avukat, yalancı. Yani bu işi meslek mesleği.
Hayır şurada bir avukatı ikna etmişim. Onun da ikna olması lazım yani.
İyi dilbaz ha bu. Volkan da böyle mi ikna? He?
Evet.
Duygulu gözlerin dolsun ve de ki ben böyle duygular yaşattığım için özür dilerim de. Ağla. Anladın mı? Bir ağla şurada.
Ama ben öyle duygular yaşattığımı düşünmüyorum. Çünkü oturuyordu orada. Yani benim sayemde bir action yaşadı, bir hareketlendi, bir, bir şeyler yaptı.
Söyle o zaman de benim sayemde action yaşadım ve bana teşekkür etmen gerekiyor de. O güvenlik.
Evet gerçekten bana ulaşıp bana teşekkür etsin. İsmini hatırlamıyorum. Orada çalışan bir güven, İntizar Cici.
Instagram adresini ver. Ne?
<laughs> İntizar Cici.
Cici. Evet arkadaşlar, buradan bütün güvenlikçiler İntizar Cici'ye yazıp o güvenlikçi benim diye yaşayabilir şu anda. <laughs> Size bir malzeme çıktı. Şimdi bir deli deli raporunu alacak kişiyi seçelim, tamam mı? Alkışlarla seçeceğiz bunu. Ben adayları göstereceğim. Siz de alkışlayacaksınız. En çok alkış alana deli raporunu vereceğim. Anlaştık mı?
Bunu canlandırmayacak mıyım?
Sen...
Bu bantın kim olacağını çok merak ediyordum. <laughs>
Hadi hızlı bir şekilde bunu da canlandıralım, tamam. Sen ne yapıyordun sen?
İşte uçaktan inmiştim.
Bantımız. Hanımefendi siz olur musunuz? Ecem. Bant da sen ol be. Bunu, bunu da ol be. Alkışlarla Ecem'e kocaman bir alkış. Bavul kim olsun? Şuradan bir bavulu alalım. Gel bakalım. Alkışlarla bavulumuzu alalım. Güvenlik görevlisi de buradan. Avukat olsun, evet ya. Avukata kocaman alkış. Sen bantsın. Şöyle durur musun? Şöyle dur.
Böyle böyle bavulları götürüyorsun, tamam mı? Öyle dur. Bavulları götür. Hmm. Bavul makine sesi yap. Çıkar. Tamam, şak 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 diyeceksin sen, tamam mı? Şak de bakayım. Şak, evet, devam.
Şak şak şak.
Ama bak şak şakı hızlandırdığında elinde hızlandır.
Ama ben burada bavulumu aradığımı nasıl belli edeceğim?
Ben göstereceğim şimdi sana. Sen şuradasın, tamam mı? Bavul. Şöyle duruyorsun. Bükülmüşsün. Senin iç çamaşırı var içinde. Tamam ve çok pis kokuyor. Sen bavulsun ama duyguların var.
Kirli çamaşırı koymamıştım hiç.
Duyu... Sus sen! Sen bavulsun ama duyguların var ve çok iğreniyorsun. Yeter be. Yeter be. Yeter. İçmişsin aynı zamanda. Bavulsun, çok pis kokuyor ve içmişsin. Anladın mı?
Çok hakaret etti bavulum.
Bavul. Bavul, bir sarhoş ol. Evet. Yeter lan be. Yeter be be. Yeter be.
Yeter ya. Geçiyorum.
Yük, yüklüsün, yüklüsün.
Yavaş geçeyim oğlum.
Boşalmak istiyorsun artık içindekileri. Boşaltma.
Keşke.
Şak.
Ha.
Şak. Şak.
Olduğun yerde biraz sek. Sek onu yavaş yap.
Sekim.
Bir git bir gel. Bir git bir gel. Sen de bavuluna bakıyorsun buradan, gel.
Bir daha geri mi gideyim?
Sen bavuluna bak ama şey ol ya, sen birazcık yükselmişsin. Yani düşün, yani Volkan'ın en erotik anını düşün. Yükselmişsin. Hah, anladın mı? Bavula bile yürüyebilirsin şu anda. O kadar ki yükselmişsin. Hazır.
Şak. Şak.
Evet.
Şak. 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 Bavulum.
Am ritmi kaçırıyorsun.
Şak.
Olmaz. Bak tekrar şak de.
Şak.
Ah! Oh! Allah'ım! Anladın mı?
Tamam. Bu sefer oldu.
Hazır. bir, iki, üç.
Şak. Ah! Şak. Ah! Şak.
Evet, devam et. Hızlan sen şak.
Bavulum. Ah! Ah!
Bavulum yok de.
Bavulum yok.
Cevap ver kardeşim. Sen de biraz şey ol ya. Yani biraz ayan bir tip ol, anladın mı? Ne demek bavulum da? Yani biraz hırsızsın, anladın mı? Öyle bir tipsin sen. Serserisin.
Kirli çamaşırları ben çalmış olayım.
Sapık galiba.
<laughs> Tekrar, evet, tekrar geliyorsun.
Baştan anlaşabilirdik, ücret karşılığında verirdim.
Oo, Volkan. X kişisi pardon. Evet, ayrıl. Bir kere senin şu sarhoşluğunu görelim ya. Evet. Ben çektim ben bu dünyayı.
Sarhoşluğa kaptırmışım kendimi.
<laughs> Bavul olarak bir düşünceni söyle.
Şak.
Yeter.
<laughs> Sen orada dur şu an. Şark sesiyle.
Bavulum. Ah! Olamaz. Bavulum.
Evet.
Bavulum.
Söyle, ne oldu?
Ne oldu?
Sanırım bavulumu kaybettim.
Yükselsene kızım. Ah bavulum. Böyle değişik hareketler yap.
Ah.
Fiziğinle etkilemeye çalış onu.
Fiziğimle mi?
<laughs>
Ah. Bavulum. Bavulum.
Benim içeride bir oda var. İsterseniz gidelim.
Hayır, tek evet bavulumdan devam ediyoruz.
Bavulum.
Bavulum ne? Şark.
Bavulum.
Ama ne yapıyorsunuz? Ne? Benden tam olarak, benden tam olarak ne istiyorsunuz?
Tekrar yapar mısın?
Bavulunuzu aradığınıza emin misiniz?
Evet, cevap ver.
Nerede kaybettiniz bavulunuzu?
Bence uçakta kaldı.
Uçak şu anda Miami'ye gitti hanımefendi. Şansınızı kaybettiniz artık.
Ne demek? Bunun karşılığını bana ödemen gerekiyor de.
Ne demek? Evet, ne demek bu? Ne demek
Yüksel.
Hanımefendi bakın şimdi.
bavulum var? Bu... Hayır yani bavulum nasıl bensiz Miami'ye gidebilir?
Hareketlerini yap. Şöyle bir otur kalk.
Bavulum nasıl bunu bana yapar? Nasıl bensiz Miami'ye gider?
Bavulun cevap ver. Nasıl bunsuz Miami'ye gidersin sen ya?
E nasıl ya?
Kötü kokuyordu, ondan gidesim geldi.
Denize gireyim çıkayım dedim.
Bunun hakkında bir şikayette bulunur musun bana?
Çok kötü kokuyor.
Devam et. Hanımefendi cevabını aldınız. İletin bunu. Kötü kokuyor de.
Bavulum evet.
Kötü kokuyormuş bavulunuz, o yüzden git.
Cevap verir misin?
Ama yani yani gerek
Evet, sizi terk etmek istemiş.
Biraz yüksel.
O artık seni sevmiyor.
Allah duygusallaş.
yani koskoca Türk Bavul Yolları yaptığını bakı görüyorsunuz. Türk Bavul Yolları bavulumu kaybetti.
Bu kadar espri yaptın.
Ama
O ah oha bu espri gitmedi.
ama beni desteklemen lazımdı.
Bravo. Ah! Devam.
Aa, Türk Bavul Yolları.
Otur kalk. Ablemin bu da senin. Aa, otur kalk bir de şöyle.
Türk Bavul Yolları.
Bavula dönüştü bu ya.
Türk
Sarhoş olan buymuş, haberimiz yok. Kocaman bir alkış. Oyundaki karakterinle alakalı bir şeyini söyle otur.
Reklamı beğendiniz mi Türk Bavul Yolları?
Tamam şimdi siktir git buradan. <laughs> Sen gel. Bu bavul ve koku ne, ne düşünüyorsun söyle.
Bacaklarım çok ağrıdı. Önce. Bir de gerçekten kötü kokuyordu. Gerçekten ama. Öyle yani. Gerçek olmalı.
Kocaman alkışlar. Evet avukat, ne düşünüyorsun bu bavul hakkında?
Bavul hakkında mı, güvenlik rolüm hakkında mı?
Yok, bu kız hakkında.
Yani lütfen böyle güvenlikçileri anlayalım ve bu kadar şımarık olmayalım. İlk önce bir etrafa bakalım, bavulumuz orada mı bir bakalım.
Kocaman alkışlar güvenlikçiye. Rolün hakkında bir şey söyle bakayım.
Şak.
<laughs> Alkışlarla.